Yaratılıştaki benzersizliği ve çeşitliliği görmek, El-Bari olan Allah'ın sanatına olan hayranlığı artırır. Bu hayranlık imanı güçlendirir. Bu ismi zikretmek, kendi varlığımız üzerindeki tefekkürü derinleştirir. Neden bu kadar farklıyız? Neden bu kadar özeliz? El-Bari olan Allah'ın bizi benzersiz bir şekilde yarattığını hatırlamak, kendimize olan saygımızı artırır ve hayatımıza anlam katar. El-Bari ismini tefekkür etmek, ona karşı derin bir sevgi ve bağlılık hissi geliştirir. Bizi bu kadar özel ve benzersiz yaratan bir yaratıcıya karşı minnet duymak, ona olan sevgimizi ve bağlılığımızı artırır. El-Bari ismini anlamanın hayatımıza pratik yansımaları nelerdir? Yaratılıştaki benzersizliği görme, çevremizdeki varlıklara, özellikle de canlılara dikkatle bakarak, El-Bari olan Allah'ın yaratmasındaki benzersizliği ve sanatsal inceliği fark ederiz. Bu, imanımızı canlı tutar. Kendimize saygı. El-Bari olan Allah'ın bizi benzersiz bir şekilde yarattığını bilerek kendimize değer verir, yeteneklerimizi keşfetmeye ve geliştirmeye çalışırız.